Hadi başlayalım. Bugün neler mi yapacağız? Şöyle bir bakalım. Önce hevesli ve tembel öğrenme ne demek onu bir anlayacağız. Sonra K N N'nin tam olarak ne olduğuna, nasıl çalıştığına bakacağız. O meşhur K değerini seçmenin neden bu kadar önemli olduğunu göreceğiz. Ve son olarak da artılarıyla eksileriyle bir değerlendirme yapıp konuyu kapatacağız. Hazırsanız dalalım. Şimdi K N N'e geçmeden önce bir temel atmamız lazım. Büyük resmi bir görelim. Makine öğrenmesinde iki temel yaklaşım var. Hevesli öğrenme ve tembel öğrenme. İşte K N N'ni özel kılan şey bu tembel öğrenme felsefesinden gelmesi. Bu ayrımı anladığınızda K N N'nin mantığı da yerine oturacak. Evet, aradaki fark tam olarak bu. Hevesli öğrenme, hani o sınava aylar öncesinden hazırlanan, tüm notlarını çıkaran, modeli baştan kuran çalışkan öğrenci tipi var ya, işte o. Modeli en başta oluşturuyor, sonra gelen her soruya hazır. Tembel öğrenme ise adından da belli, biraz daha rahat. Bütün veriyi depoluyor ama bir model falan kurmuyor. Ne zaman yeni bir soru gelse, dur bir bakayım eski verilere göre bu ne olabilir diye o an düşünüp karar veriyor. Yani bütün işi tahmin anına bırakıyor. Görsellere baktığımızda bu fark daha da netleşiyor, değil mi? Bakın solda bir karar ağacı var. Bütün yollar, bütün kurallar önceden çizilmiş. Tam bir hevesli öğrenme örneği. Sağ tarafta ise ortada bir model falan yok. Sadece bir veri yığını var. Yeni bir nokta geldiğinde sistem anında bu veri yığınına bakıp bu kime benziyor diye karar veriyor. Biri planlı, diğeri tamamen anlık, reaktif bir yapı. Tamam, tembel öğrenme felsefesini anladığımıza göre artık sahneye bu felsefenin yıldızını, yani K en yakın komşu algoritmasını, kısaca K N N'i çıkarabiliriz. Bakalım bu tembel arkadaşımız işini nasıl bu kadar iyi yapıyor? K N N'nin ait olduğu aileye örneklem tabanlı öğrenme diyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Algoritma öyle karmaşık formüllerle, genel kurallarla falan uğraşmıyor. Onun yaptığı tek bir şey var. Gördüğü bütün örnekleri, yani bütün eğitim verisini olduğu gibi ezberlemek. Hafızasına atıyor. İşte bu yüzden ona örneklem tabanlı diyoruz. Çünkü her şey geçmiş örneklere dayanıyor. Aslında K'nin bütün olayı bizim çok iyi bildiğimiz bir atasözünde gizli. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Algoritma tam olarak bunu yapıyor. Yeni bir veri geldiğinde hemen etrafına bakıyor ve soruyor. Benim en yakın komşularım kimler? Sonra o belirlediği K tane en yakın komşuya bakıyor. Eğer komşuların çoğu A sınıfı diyorsa o da tamam ben de A sınıfıyım diyor. Yani tamamen bir çoğunluk oylaması. Teoriyi anladık, güzel. Ama sınavda asıl önemli olan ne? Uygulama. Şimdi işin mutfağına girelim ve bu algoritmanın adım adım nasıl çalıştığını, veriyi nasıl alıp bir karara dönüştürdüğünü görelim. Burası önemli, dikkat kesilin. Bakın bu şemada olay çok net. Ortada duran o soru işareti bizim yeni veri noktamız. Sınıflandırmak istediğimiz şey bu. Etrafında da kırmızı, mavi, yeşil, farklı sınıflara ait noktalar var. K C N'nin yapacağı şey şu. Bu yeni noktanın her bir diğer noktaya olan uzaklığını hesaplamak. Sanki eline bir cetvel alıp tek tek ölçüyor gibi düşünün. Sonra da en yakınlarım kimler diye bakıyor. Peki bu işin tarifi ne? Aslında dört basit adımdan oluşuyor. bir. Bütün eğitim verisini al, hafızaya at, ezberle. iki. Yeni bir veri mi geldi? O verinin hafızadaki her bir veriye olan uzaklığını tek tek sabırla hesapla.
üç. Hesapladığın bu uzaklıklara göre en yakın K tane komşuyu bul ve seç. Ve dört, yani son adım, bu seçtiğin komşulara sor, çoğunuz hangi sınıftansınız? Hangi sınıf çoğunluktaysa yeni veriyi o sınıfa etiketle. Bitti gitti. İşte bu kadar. Tamam, adımlar kulağa basit geliyor ama sayılar işin içine girince nasıl oluyor? Gelin şimdi bunu bir örnekle, hani elle tutulur bir şekilde görelim. Elimizde bir sanat eseri veri seti var ve bu adımları o veri seti üzerinde uygulayacağız. Böylece her şey çok daha net olacak. İşte veri setimiz bu. Gördüğünüz gibi her satır farklı bir sanat eserini temsil ediyor. Sütunlarda da o eserin özellikleri var, kaç çizgisi var, kaç farklı renk kullanılmış gibi. Son sütunda da bir etiket var. Mondrian mı? Evet ya da hayır. İşte bu tablo algoritmamızın ezberleyeceği, yani öğreneceği veri seti. Bizim görevimiz de yeni bir eserin özelliklerine bakıp bu tabloya göre Mondrian olup olmadığına karar vermek. Durun, hemen mesafeleri hesaplamaya atlamıyoruz. Öncesinde hayati bir adım var. Normalizasyon. Bu neden bu kadar önemli biliyor musunuz? Şöyle düşünün, bir özelliğiniz metre cinsinden, diğeri kilometre cinsinden. Bunları doğrudan karşılaştırırsanız ne olur? Kilometre cinsinden olan hesabı tamamen domine eder, metrenin esamesi okunmaz. İşte normalizasyon tüm bu farklı ölçeklerdeki özellikleri alıp hepsini aynı standart aralığa, mesela sıfır ile bir arasına çekiyor. Böylece hepsi adil bir şekilde yarışabiliyor. Sınavda bu adımı atlarsanız sonuçlarınız tamamen yanlış çıkabilir, o yüzden burası çok kritik. İşte normalizasyonun sihrini görüyorsunuz. Evet, sayılar biraz tuhaf görünüyor, eksiler, ondalıklar ama onlara takılmayın. Asıl önemli olan şu, artık her sütundaki değerler kabaca aynı ölçekte. Artık hiçbir özellik diğerini ezemeyecek, verimiz mesafe hesaplaması için artık hazır ve adil bir durumda. Evet, hesaplamaları yaptık ve yeni veri noktamıza en yakın komşuları küçükten büyüğe doğru sıraladık. Şimdi geldik en can alıcı noktaya. K kaç olacak? Bakın, eğer K eşittir bir dersek, yani sadece en yakın komşuya bakarsak cevap evet. K eşittir üç dersek en yakın üç komşuya baktığımızda da çoğunluk evet diyor. Ama K'yı beş yaparsak işler değişiyor. Bu sefer çoğunluk hayır diyor ve sonuç tamamen tersine dönüyor. İşte bu tablo K değerinin basit bir sayı değil, modelin kaderini belirleyen bir karar olduğunu yüzümüze vuruyor. Bu durum bizi tam da sormamız gereken o kritik soruya getiriyor. Peki biz bu K değerini neye göre seçeceğiz? En doğru K hangisi?
İşte bu tam bir denge meselesi. Eğer K'yı çok küçük tutarsanız, diyelim ki bir, modeliniz çok hassas olur. Veri setindeki tek bir aykırı değere, yani gürültüye kanıp yanlış karar verebilir. Peki K'yı çok büyütürsek ne olur? O zaman da çok uzağımızdaki, belki de başka bir sınıfa ait komşuları bile hesaba katmaya başlarız. Bu da sınıf sınırlarını bulanıklaştırır. İdeal K'yı bulmanın en bilimsel yoluysa çapraz doğrulama dediğimiz bir tekniktir. Bu yöntemle farklı K değerlerini deneyip hangisinin en iyi sonucu verdiğini test ederek buluruz.
Tamam, K N N'nin içini dışını öğrendik. Peki bu algoritma mükemmel mi? Tabii ki değil. Her algoritma gibi onun da güçlü ve zayıf yönleri var. Şimdi özellikle sınavlardaki karşılaştırma sorularında işinize yarayacak şekilde K N N'nin avantajlarını ve dezavantajlarını masaya yatıralım.
K N N'nin avantajlarına baktığımızda en büyük artısı basitliği. Anlamak da uygulamak da gerçekten çok kolay. Ayrıca veri setindeki gürültüye, yani birkaç tane hatalı veriye karşı oldukça sağlam durabiliyor. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. En büyük dezavantajı tembel olmasından kaynaklanıyor. Tahmin yapması çok uzun sürebilir. Neden? Çünkü her yeni veri için bütün eğitim setini baştan sona tarayıp mesafe hesaplamak zorunda. Bu da özellikle milyonlarca veriniz varsa hem çok fazla depolama alanı hem de inanılmaz bir hesaplama gücü gerektiriyor.
Ekranda gördüğünüz bu sözde kod aslında dersin başından beri anlattığımız her şeyin en saf, en temel özeti. Herhangi bir programlama diline bağlı kalmadan algoritmanın mantığını adım adım anlatıyor. Veri setini ve yeni noktayı al, tüm mesafeleri hesapla, en yakın K tanesini bul, çoğunluk ne diyorsa onu sınıf olarak ata. Sınavda K K N'yi anlatın diye bir soru gelirse işte bu mantıksal akış aklınızda olmalı.
Peki tüm bu süreci toparlamak için size bir soru. Bir veri noktasının bu adımlardan nasıl geçtiğini kendi kendinize anlatabilir misiniz? Ve daha da önemlisi, normalizasyonun neden olsa iyi olur denilecek bir şey değil de bu algoritmanın doğru çalışması için mutlak bir zorunluluk olduğunu açıklayabilir misiniz? Eğer bu sorulara rahatça cevap verebiliyorsanız konuyu gerçekten anlamışsınız demektir. Unutmayın, K N N basit görünebilir ama makine öğrenmesinde çok güçlü bir araçtır.